Şşt Ege. Şşt. Mal.
Ya sensin.
Göt.
Siktir git.
Sibitçik. Neye bakıyorsun lan mal?
Sensin.
Seni kızdırayım mı ha? Ha kok bunlar kok kok.
Ya siktir git.
<laughs> Terbiyesiz. Vallahi bile bile. Ya yapma. Is good motherfucker. Aa, korkmadı hiç. Ego manyak.
Ya siktir git. Al itle.
<laughs> Bak git. Ego manyak. <laughs> Manyak. Dalıyor.
Ya git amına koyayım.
<laughs> Terbiyesiz. Ege, seni çok fena sinirlendiririm bak. <laughs> Kok kok. Tamam, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ege çok fena sinirlendim. Ege şu an götünden ev çıkarıyor, görmeniz lazım. Girl bye. Ay pardon, bye.